Selamlar kraliçelerim, ben geldim. Kraliçeniz geldi evelallah. Şimdi bugün sizlerle aklımızdaki kişiler için çok güzel bir açılım gerçekleştireceğiz. Ve bu açılım arkadaşlar platonik olanlara, ilişkisi olanlara ya da üçüncü kişilerin olduğu karmik ilişkiler için fark etmiyor. Herkes için geçerli bir açılım olsun istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Ve zamansız zamana niyet ederek bu açılımı gerçekleştireceğim inşallah. Bakalım aklımızdaki kişilerin düşünceleri neler, duyguları neler ve olası geleceğinizi öğrenmeye niyet ediyorum. Şimdi burayı ileri sardırabilirsiniz arkadaşlar, izlemek istemiyorsanız. Daha sık, daha çok video atmaya çabalayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle burada hissettiğim şey şu ki dünya kartı ile birlikte, dünya kartı büyük arkana kartlarındandır ve ilk kartımız olduğu için sanki yarım kalmış bazı şeyler var ve bu yarım kalmış şeylerin ben şu durumdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Burada bir adaletsizlik, yani yaşanmış sanki alma verme dengesinde bozukluk ya da araya giren üçüncü kişilerden kaynaklı burada bir sınırlar çizilmiş. Bak ben istemiyorum, bak ben bu şekilde ilerlerse bitiririm, devam etmem gibi bir enerji görüyorum arkadaşlar burada. Yani bir kişi bu ilişkide kendini korumaya almak, kendinin artık daha fazla üzülmesine izin vermemek adına bazı durumları rest çekmiş, adaleti kendisi sağlamış gibi hissediyorum. Yani örnek veriyorum, sizin dışınızda işte başka birilerini getirip size tercih ettiyse ya da araya üçüncü kişiler, anne, baba, arkadaş, başka faktörler fark etmiyor. Bunların sözünü dinleyip sizleri arka plana attıysa bu insanla alakalı sizlerin bir duruşu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu yarım kalmışlığın evet bir bitiş enerjisi ya da bir uzaklaşma, soğukluk enerjisi var burada. Sanki bu insan sizlere işte seninle evlenirim, seninle bir çoluğum çocuğum olsun, seninle güzel bir aile hayatım olsun, bak ben seninle bunları bunları yaşamak istiyorum gibi büyük laflar etmiş, büyük hayaller kurmuş olabilir. Ama bunları uygulamaya geçirme noktasında cimri davranışlar. Yani siz beklemişsiniz ki evet bu kadar büyük hayaller kuruyoruz, bu kadar büyük laflar ediliyor. O zaman beklediğim davranış işte gelsin ortaya kendisini koysun, elini taşın altına koysun gibi bir davranış. Fakat bu insandan gördüğünüz davranış tam da bu olmamış olabilir. Yani burada bir hayal kırıklığı, bir enerjinizin düşmesi, ben hayal ettiğim şey bu değildi, beklediğim şey bu değildi gibi tavırlara girmiş olabilirsiniz arkadaşlar.
Tılsım Kralı'nda cimri enerjiler vardır. Daha çok böyle toprak grubu elementleri burçlarına dahil, işte ne olur? Boğa olur, oğlak olur, başak olur gibi. Bu gibi burçlardan bahsedebiliriz. Yani bu burçların hakim olduğu ya da bu burçlar gibi davranan insanlar olabilir. Maddiyat noktasında evet önem verir bir şeylere, örnek veriyorum maddiyata, kariyere önem verir ama duygusal konulara geldiği zaman işte ben bunu yaparım, ederim ama nerede? Yok. Böyle bir davranıştan bahsediyorum. Şimdi sizler hakkında düşündüğü şey, biz onunla bir şey yaşayacaktık, biz onunla hayaller kurmuştuk ama onu ben yarım bıraktım ya da o beni yarım bıraktı ve benim istediğim şey bu değil diyor. Yani ben ona aslında ben senden eminim, ben seninle bunu yaşayacağım ve bunları yapacağım diye bir duruş sergileseydim şu an biz çok mutluyduk. Böyle bir kafa yapısı içerisinde şu anda. Kupa Kralı'nda kendinden emin olmak vardır arkadaşlar. Duygusal yaklaşmak vardır. Yaptıklarından biraz da sanki pişmanmış gibi bir enerji hissediyorum. Şimdi bu düşünceleriydi arkadaşlar. Duygularına baktığım zaman da şunu görüyorum. Burada sanki en çok aldığım, en çok hissettiğim enerji bu arkadaşlar. O yüzden bu videoya denk gelen ve izleyen kişiler için geçerli olabilir bu durum. Burada sanki kupa yedilisiyle birlikte kimin iyi, kimin yanlış olduğunu ayırt edememekten kaynaklı bir bitiş olmuş gibi. Hemen yanında adalet kartını verdiği için de sanki bir haksızlık dönmüş, arkadan iş çevirme, yalan, dolan, iftira, belki başka kişileri araya sokma, kalbinizi kırmakla alakalı 2-3 seçeneğin arasında gidip gelmek ve birini seçememekten kaynaklı bir bitiş yaşanmış gibi ve size kendini kapatmış gibi hissediyorum. Yani siz bir noktada bu insan neden bana net değil, bu insan neden benim istediğim gibi ilk zamanlardaki gibi davranmıyor noktasında acaba başka seçenekler de mi var? Bunları sormanız gerekiyor. Bunları irdelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani maalesef ki böyle bir enerji alıyorum şu an burada. Yani bunun üzerine çok düşünüyor. Acaba ben yanlış mı yaptım? Ben doğru mu yaptım? Ama burada bir adaletli olunması gereken durum var ve yaptığı durumun, yaptığı davranışın çok yanlış olduğunu anlamak var. Fark etmek var. En azından bu konu güzel geldi ve zaten şöyle ki olası gelecekte kılıç ikilisi geliyor karşımıza. Dedim size duygusal anlamda siz ve bir başkası arasında gidip gelmiş olabilir. Ya da bu insan aklı ve kalbi arasında iki durum, aile ve kendisi arasında bir şey var ki bu iki durum arasından asla çıkamadığı bir şey.
Ama bu durumu düzeltmeye çalışacak arkadaşlar. Evet, ben acemiydim. Ben bazı şeyleri göremedim. Ama zamanla bunun düzelmesi için de çaba sarf edeceğim. Kendimi ortaya koymam gerekiyorsa bunu yapacağım. Sorumluluk almam gerekiyorsa bunu da yapacağım. Böyle bir enerjiyle birlikte diğer seçeneği kesip atıyor arkadaşlar. Yani seni üzecek nokta eğer benim mantığımla hareket etmemse, duygularımı geri planda tutmamsa, ketum enerjilerde olmamsa bunları kesip atıyorum. Eğer seninle olmamı engelleyen şey bir başka kişi ise onu da kesip atıyorum. Yeter ki biz mutlu olalım ve ben sana bir şeyler sunacağım. Eğer bunu izleyen insanlar şu anda ayrıysanız bir adım, bir mesaj, bir telefon, bir iletişim kurma isteği bu insandan sizlere gelebilir. Eğer şu an ilişkideyseniz ve durumlar karışık, anlayamıyorum, dengede değiliz diyorsanız dengeye sokmak adına bir hamle yapabilir. Ya da arada karmik durumları olanlar için dinleyenler varsa da bu karmik durumları kesip atmak, yok etmek ve size bir adımla gelmek üzere yola çıkabilir arkadaşlar bu insan. Şimdi bunlar düşünce, duygu ve olası gelecekti. Soru sormak istiyorum biraz daha. Bakalım. Evet arkadaşlar. Peki bizler için şu an aklımızdaki kişiler neler düşünüyor? Yani kaybettiği zaman eğer ayrıysanız ne değişti? Nasıl bir farkındalık kazandı ki adım atma ihtiyacı duyuyor? Nasıl bir duygu durumu yaşıyor? Bunu öğrenmeye niyet ediyorum. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Burada Kupa Kraliçesi ile birlikte sanki sizler eskiden her şeyi ortaya koyan açık bir kitap gibi, bak ben seni istiyorum, senin için sonuna kadar da savaşırım ama sen bana iyi gel dediyseniz ya da her türlü fedakarlığı yaptığınız halde karşılığında nankörlükle karşılaşıp işte bunlar sanki sizi bir noktada artık kısıtlar hale getirmiş. Ben artık adım atamam. Yani beni çok fazla hayal kırıklığına soktun, beni çok üzdün ve ben artık duygularımı ifade etmeyeceğim sana. Çünkü sen bunu hak etmiyorsun. Çünkü sen buna değmezsin gibi sizler kendi içinize kapanmış olabilirsiniz. Ve biraz da şöyle bir hissiyat alıyorum. Sezgileriniz varsa eğer bazı bu insanla alakalı bunlar gerçekleşmiş olabilir arkadaşlar. Evet, bakın kılıç üçlüsü. Evet, yine tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Bakın çok net. Şimdi burada Sanki kılıç üçlüsüyle birlikte bir aldatma, kalpte üçüncü bir kişi ya da size yara verecek bir durumun karşısında arkadaşlar hissettiğim çok çok yani %90 ihtimalle böyle olduğunu düşünüyorum. Değnek kraliçesinin önünde bir siyah kedi vardır ve bu siyah kedi araya giren siyah enerjiler, kötü enerjilerden bahseder. Yani sizler yine söylüyorum buradaki kadın figüründe de hissiyat çok yüksektir. Yani söylediği şeyler doğru çıkar, hissettikleri rüyaları, telepati yapmaları, bir yerde işaret görmeleri. Yani böyle bir kadın olabilirsiniz ve doğru tahminlerde bulunmuş olabilirsiniz. Evet, küpem düştü. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi yani böyle bir enerji hissettiyseniz özellikle aldatma konusunda, özellikle üçüncü kişiler konusunda arkadaşlar hakkınız yenmiş olabilir diyebilirim. Sanki neyi anlamış noktasında sizin hissettiklerinizin doğru olduğu, sizin haklı olduğunuz ve bu üçüncü kişilerin ortadan kalkması gerektiğini ya da sizin kalbinizi kıracak davranışları tekrar tekrar yapmaması gerektiğini, böyle yaparsa sizlerin boynunun bükük olduğunu ve ona artık hiçbir şey sunmayacağınızı anlamış. Çok güzel geldi. Yani en azından bir farkındalık var mı noktasında kesinlikle var. Yani bunu net söyleyebilirim. Kesinlikle bir farkındalık var arkadaşlar. Şimdi bir de bu desteden bakalım. Şu anda ne hissediyor? Duyguları nelerdir? Bunu öğrenmeye niyet ediyorum. Evet. Kart döndü arkadaşlar. Çözüm arayışı diyor. Yani şu anda dediğim gibi bir farkındalık yaşadı ve ben bunu nasıl çözebilirim? Ben nasıl bir adım atabilirim? Onu kaybediyorum. Kaybetmemem gerekir. Çünkü o hep fedakardı. Sükunet ve sessizlik. İdrak ve aydınlanma arkadaşlar. Çok güzel geldi. Bir şeyleri fark ettiği ama neden adım atmıyor, neden benimle konuşmuyor derseniz de şu an sessizlik döneminde evet düşünüyor, evet farkındalık yaşıyor ve bir çözüm yolu bulduktan sonra hamlesinin olacağını düşünüyorum. Öfke patlaması, kuşku ve şüphe. Arkadaşlar şu anda belki yaptıklarından kaynaklı kendine kızıyor olabilir. Kendinden dolayı sizlerin artık onu kabul edip etmeyeceği noktasında şüpheleri oluyor olabilir. Ve bundan kaynaklı da bir kaybetme korkusu hissediyorum bu insanda. Yani yaptıklarının doğru olmadığının farkında, çok net farkında ve bunun içinde bir adım gelecek gibi ben hissediyorum. Şimdi bir de buradan bakalım arkadaşlar. Bakalım aranızdaki enerjiler şu anda ne yönde ilerliyor?
Derin acı, küsmek, mutsuzluk, sevgi kaybı, umutsuzluk, hüsran, bunalım, içsel çöküş, yalnız hissetmek, olumsuz düşünceler içinde kaybolmak diyor arkadaşlar. Bir tane daha seçelim. Doğum günü, yıl dönümü vesaire, hediye almak, vermek, kutlama, yeni hamilelik gündemde olabilir. Sürpriz, hoş bir anı diyor. Yani arkadaşlar bir doğum günü yaklaşıyor olabilir. Bir sürpriz olabilir. Ortak bir noktada buluşacağınız bir durum olabilir. Bunları hamle olarak kullanabilir. Yani doğum gününüzü kutlamak gibi ya da bir şey öğrenir sizle alakalı. Bir şey yapayım ki onu yaptıktan sonra en azından bir konuşmamız, bir sohbetimiz olur gibi düşünceler içinde olabilir. Aranıza girmek isteyen kara kedilere dikkat diyor arkadaşlar. Olumsuz düşünceleri olan, kıskançlığını gizleyen kişilerin varlığı. Şimdi ben size az önce söyledim arkadaşlar. Kara kediyi özellikle söyledim ve burada da çıktı. O yüzden söylüyorum ki çok dikkatli olun. Ha, yakın arkadaşınız da olabilir bu. Çok güveniyorsunuzdur, anlatıyorsunuzdur, dillendiriyorsunuzdur ve size olumsuz tavsiyeler veriyordur. Örnek veriyorum. Çok güzel gidiyor aslında ilişkiniz ama orada olumsuz bir yan bulur mesela. Böyle arkadaşlarınız varsa da dikkat edin. Yani illa karşı taraftaki kedilere bakmak değil dediğim şey. Peki bu insanla sizleri nasıl bir gelecek bekliyor? Güzel bir gelecek, güzel bir tamamlanmanız, olumlu bir ilerlemeniz, ciddiyetli bir ilişki sizleri bekliyor mu? Öğrenmeye niyet ediyorum kolektif için. Evet. Çok güzel geldi. Gerçekten çok güzel geldi. Arkadaşlar öncelikle şu anda sizler kısmetli bir dönemdesiniz. Yani illa bu kişi olur demiyorum. Bu kişi dışında da sizleri beğenen, sizlere adım atmak isteyen, bak gel ben seni çok güzel el üstünde tutarım, kısacağım, işte ben seni çok mutlu ederim gibi sizlere övgü, iltifat eden insanların varlığını belki görebilirsiniz bu dönemde. Buna dikkat edin. Onun dışında sadece aşk konusunda değil, maddiyat, sağlık, başarı her anlamda şanslı, kısmetli bir dönemdesiniz. Tekrar söylüyorum. Ve ciddiyetli bir ilişki olacak mı dediğim noktada gül tutan kadınla birlikte sanki böyle birazcık artık o kitabın kapağını açıp bir şeyleri okumayı başarmış olacaksınız. Evet, bir şeyler netleşiyor. Yani soyut olan şeyler somuta dönüşüyor. Gri kalan konular beyaz ya da siyah oluyor gibi. Siz artık bir şeyleri böyle algılamış, bir şeyler karakterinizde oturmuş, elinizde gül tutuyorsunuz. Asil bir şekilde ben buyum, benim karakterim, duruşum bu. İstersen gelirsin, istemezsen gelmezsin, kapı orada gibi Çok net, asil bir duruş sergileyip artık kendinize bakıyorsunuz ve ciddi bir ilişki olacak mı noktasında evet olacak arkadaşlar. Çünkü burada zambaklar kartı evlilik kartıdır aynı zamanda. Ciddiyetten bahseder. Tam da sorumuzun üstüne geldiği için çok güzel oldu. Aldık, kabul ettik diyelim. Öyle de olsun. Evet arkadaşlar, açılımımız bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere. Bu arada yorumlarınız için, beğenileriniz için, ilgi alakanız için çok teşekkür ederim. Beni TikTok'ta da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Kendinize sevgiyle bakın ve yorumlara değiştirmek istediğiniz bir konu varsa şunu şöyle yapabilirsin gibi, bunu bu şekilde yapsan daha güzel olur gibi beni geliştirebilecek tavsiyelerinize her zaman açığım. Kendinize sevgiyle bakın ve lütfen kendinizi üzmeyin. Sizleri kraliçeniz seviyor. Öpüldünüz.